Bu dersimizde gradient işleyişlerini inceleyeceğiz. Gradient CS4'te oldukça farklı bir şekilde karşımıza geldi. Çok daha pratik, kullanışlı bir araca dönüştü. Belgemize gradient işlemi uygulamak için Toolbox'ta Gradient seçeneğini klikleyebiliriz. Ya da Gradient aracımıza çift tıkladığımız zaman da direkt gradient penceresi gelir ve nesne seçili olduğu zaman linear ya da radial diyerek de degrade'yi kullanabiliriz. Buradaki işleyişleri bakalım. İlk önce karşımıza bu şekilde bir kontrol, degrade kontrol aracı geldi. Bu degrade kontrol aracıyla degrade'nin nesne içerisindeki konumunu çok rahat bir şekilde değiştirebilirsiniz. Degrade içerisindeki renklerin renk barlarını burada da çok rahat bir şekilde sürükleyebilirsiniz. Aynı kontrolü buradan da gerçekleştirebiliyoruz. Direkt kendi içerisinde degrade stillerini, swatch paletine yapılmış degradeleri buradan seçebiliriz. Degradenin merkezini değiştirebiliyoruz. Yine degradenin açılımını, açılış noktasını da değiştirebiliyoruz. Ve burada çok daha ilginç olan degradeye çok daha farklı bir özellik veriyoruz. Degradeden çok şikayet eden kullanıcılar için buradaki özellikler bulunmaz bir nimet. Bunun diğer bir aşaması daha var. Renk eklemek için çok daha kolay artık. Çift tıklıyoruz ve buradaki renk eklemek istediğiniz noktaya hemen açılan CMYK bardan renkler eklenebilir. Mesela burada size önemli bir şey söylemek istiyorum. Siyahtan maviye renk geçişi sırasında oluşan grilik bir alan var. Bunu yok edebilmek bu kırmızı olsun, mavi lacivert renklerde zıt renklerde oluşur. Siyah renge mavi ton eklediğiniz zaman bu sorun ortadan kalkacaktır.
Ve burada siyah renge saydamlık verebiliriz. Fotoğrafımızın üzerine degrade attığımız zaman degrade saydam olacaktır. Ben bu belge içerisinde Illustrator Sembol Kütüphanesi'nden bir öge kullanmak istiyorum. Ve aşağı taşıyacağım. Ve bu nesnemin de dış hatlarını kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi degrademize saydamlık özelliğini kazandırdık. İstediğiniz bir renge de bu saydamlık özelliği verilebilir. Sarıya 100 değerini uyguladım ve bu kısmı saydamlığını sıfırladım. Bu şekilde renkleri çok ilginç noktalarda kullanmak mümkün. Degrade aracına geldiğiniz zaman ortaya çıkan kontrolleri hemen aktif şekilde kullanabilirsiniz. Degrade'nin açılımını, yayını, degrade yayını çok daha hızlı ve pratik bir işleyiş için kullanmanız mümkün. Degrade seçeneklerini default buradaki kütüphaneden de seçerek çalışma içerisinde hızlı bir kullanıma sokabilirsiniz. Degrade'yi artık saydamlık verebiliyorsunuz. Degrade'nin açıları oynayabilirsiniz. Çok daha hızlı bir şekilde bir rengi değiştirmeniz mümkündür. Bu şekilde degrade'nin özelliklerini istediğiniz hem swatch paletinden isterseniz CMYK barından değiştirmeniz mümkündür. Oluşturacağınız renk kipini de RGB ya da CMYK renk skalasından seçmeniz mümkün. Ve degrade'deki bu özelliklerle de işler biraz daha kolay olacaktır. Buradaki renkleri silmek için direkt tutup aşağı doğru çekmeniz yeterlidir. Renk eklemek içinse fareyle istediğiniz noktaya klikleyebilirsiniz. Buradaki sürgüyle de degrade'nin tekrar biz oluşturalım. Farklı özelliklerde Hemen oluşturalım ki örneğimiz daha çok anlaşılsın. Evet. Buradaki degradenin açılımını, yayını siz rahat bir şekilde girebilirsiniz. Linear radial yaptığımız zaman da buradaki hemen yerini gösteriyorum. Numarik değer girerek de değişiklikleri gerçekleştirebilirsiniz. Buradan da reverse yaparak degrade'yi ters çeviriyoruz. Renge tıkladığımız zaman da opacity ile saydamlığını alıyoruz.